İyi oturursun. Haydi. Bunu şey yapacağız. Tamam Nasıl? Hadi hadi, hadi, hadi. Burası ya burası. İla. Sen de hemen geliyorsun. Bir Gel seni Bir benim karnesi Abi biz kendimizi senin yerine koyamıyoruz. Öyle olmaz. Ağabey de al dışarıda. Ağabey de al dışarıda. Ders yapayım. İndir dersini. Dur geldim dur. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Alçakla alçakla. আমরা